Türkiye'de siyasi bağlamda belki en çok politize olmuş illerden biriyiz. Siyasetin biraz rüzgarının sert estiği bir ildeyiz. Ama bizler tüm mekanizmalarımızla, hem basınımızla, hem sivil toplumumuzla, hem siyasi partilerimizle kenti kucaklama adına siyaseti daha yumuşak bir zemine, daha itibarlı bir çizgiye taşımanın niyetindeyiz. Öncelikle bunu ifade edeyim. Ve hakaret çizgisini birbirinden hem bir siyaset adına kendimiz bir düstur olarak alışkanlık haline getireceğiz. Aynı şeyi basınımızdan da ben buradan beklediğimi ifade edeyim. Hem basının hem siyasetin itibarını korumak hepimizin boynunun borcu. Bu iki güzide sektör gerçekten kıymetli, iki güzide yapı. Basın olmadığı takdirde bizim otokontrol sistemimiz olmaz. Biz siyaset mekanizması olarak kendi aynamızda kendimizi göremeyiz. Dolayısıyla acil, ivedi çözülmesi gereken bir sorun vardı. Mahsul tarlada, yağış yok, enerji yok, su yok. Bu bizi biraz rahatsız etti. Bu surette Ankara'ya gittik. Gerekli makamlarla gerekli görüşmeleri yaptık. Tabii şu enerji sorunu, sulama sorunu kendi içerisinde farklı planlamalarla çözülecek bir sorun. Hem acil çözülmesi gereken konuları var, hem orta vadede çözülmesi gereken konuları var, hem uzun vadede çözülmesi gereken kısımları var. Acil olan suyu bırakmaktı, enerjiyi açmaktı. Yoğun temaslarımız, yoğun isteklerimiz neticesinde bunu başardık. Şimdi sizler de takipçisi olun derken şunu ifade etmek istiyorum. Eğer mesele kent meselesi ise, eğer mesele toplumsal bütün halkımızı ilgilendiren ortak bir mesele ise, burada sivil toplum, siyaset, basın ve diğer dinamiklerin birbirinden farklı durmaması lazım. Hepimizin bir güç birliği içerisinde bu meseleye yüklenmemiz lazım. Çünkü mesele siyasetin meselesi sadece değil, bu kentin meselesi, bu halkın meselesi. Ortalama yılda 60-65 bin çocuğun doğduğu bir kentte yaşıyoruz.
Her ne kadar 2002'de 4500 olan derslik sayısı bugün 23.000'i aşmış olsa da bu artış hızına yetişemeyen bir fiziksel yapılaşma var. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanımızdan bu konuda bizim talebimiz oldu. Şunu ifade ettiler: pandeminin oluşturmuş olduğu ekonomik daralma bizim de bütçelerimizi kısıtlıyor. Ancak bu noktada biz Urfa'ya bir öncelik vereceğiz. Planlamada Urfa'yı ivedi bir il olarak kabul edeceğiz dediler. Bu sözü aldık. Tablet noktasında destek istedik. Urfa'nın sosyoekonomik yapısının diğer illere benzemediğini, genç nüfus oranının çok yoğun olduğunu, öğrenci sayısının çok yüksek olduğunu, bu sebeple de tablet noktasında bir talebimiz oldu. Sayın Bakanımız da bunu değerlendireceklerini, inşallah Urfa'ya bu anlamda ek destekte bulunacaklarını söylediler. Onun yüklenici firma hazırlığını yapıyor. Çok kısa bir zaman içerisinde, yani biz Mart ayı içerisinde bekliyoruz bunu. Artık orada inşaat şantiye başlamış olacak inşallah. Şimdi bu süreçle ilgili zaman zaman ben geç kalınmış bir açıklamayı şimdi ben yapayım. <clears throat> Birçok basın arkadaşımızın da vakıf olduğu bir mevzu aslında. Şehir Hastanesi çok uzadı, çok konuşuldu. Ama belki bu noktada bir eksik ifade var. Benim vakıf olduğum, benim bildiğim bir konu var. İlk şehir hastanesi konuşulduğu zaman Eyyübiye 400 yataklı hastanesi, hastane mevzusu vardı. Orada bakanlık şunu söyledi: Eğer biz şehir hastanesini yaparsak Eyyübiye 400 yataklı, şu anda 800 yataklı oldu. O hastaneyi yapamayız. Bizim şehir hastanesi ile ilgili vademizi biraz esnek tutun. Biz size önce Eyyübiye Devlet Hastanesi'ni yapalım, sonra şehir hastanesine başlayalım. Burada 2 yıllık bir gecikmemiz oldu. Sadece Eyyübiye Devlet Hastanesi sebebiyle. Bunu belki çok zamanında bu konu açıklanmadı. Önce o bitsin, sonra buna başlarız bağlamında. 2 yıl oradan gitti. Ondan sonra tabii yine onun da dışında kaybı olan 1,5 yıl kadar kaybı olan bir süre var, 2 yıl kadar. Dolayısıyla çok konuşulan, speküle edilen bir konu oldu ama hakikatinde biraz gecikmesinin altında Eyyübiye Devlet Hastanesi'nin tamamlanması mevzusu var. Enerji sorununda hem Milli Eğitim Bakanlığı ziyaretimizde beraber hareket ettik, beraber gittik. Zaten bu kamuoyu da bunu sosyal medyada görmüştür. Bu anlamda AK Parti olarak tek parçayız, sıkıntı yok. Şimdi tabii demokrasilerin böyle bir hakkı da var. Muhalefet de üzerine düşeni yapar.
CHP olarak evet gelip burada çeşitli yaklaşımlar üzerinden siyaset yapma hakkını kendisi de kendinde buluyor. Siyaset olarak bunu yapabilir. Ancak şunu ifade edeyim. Benim aldığım bilgi birkaç gün öncesinden geleceklerdi. Daha çok şu enerji ve sulama mevzusuyla ilgili farklı bir yaklaşım olacağı kanaati bilgileri bize ulaştı. Bizim burada meselemiz kesinlikle halkımıza hizmet etmek. Bir yerleri kaşımak, karıştırmak AK Parti siyasetinin yaklaşımı asla olamaz. Bu CHP'li milletvekilleri elbette ki Urfa'ya gelip muhalefet haklarını kullanabilirler. Bunda bir sıkıntı yok. Tek başına çözülebilir bir parametre değil. Şimdi zaman zaman şöyle yaklaşımlar oluyor. İşte bir ilimiz örnek, Tunceli ili örnek gösterilerek benzer bir yaklaşım gösteriliyor. Arkadaşlar işin şu tarafı var. Hepimiz bir realiteyi kabul edelim. Bir tarım kenti ile ticaret kentinin eğitime yaklaşımı bir olmaz. Urfa bir tarım kenti. Ben başarısızlığa kılıf aramıyorum. Çok net şeyler söylüyorum. Bütün bunlara rağmen düzeltilmesi gereken şeyler var. Ama siz bu kentte istihdamı ve tarımsal istihdamı çözmeden eğitimi çözemezsiniz. İnsanlar ekmeklerini karşılamak zorundalar. Tarım işçisi mevzusunu çok yadırgıyoruz. Ben yadırgamıyorum. Burada da olur, dışarıda da olur. Ama öncelik bizim burada tarım mevzusunu, tarım istihdamını güçlendirmemiz lazım. Tarım sanayisini güçlendirmemiz lazım ki bu bağlamda mevsimlik tarım işçilerinin dışarıya gitmesini engelleyelim, azaltalım. Sizin eğitimdeki başarı ortalamalarınız öğrenci ortalamalarıyla nihayet buluyor değil mi? Ona göre sonuç çıkarıyorsunuz. Başlarken 2 ay geç başlayan öğrenci okulu 2 ay önce kapatıyor. Toplam eğitim bir dönemlik eğitim sürecimiz 8 ay. 4 ay öğrenci yok. Bunu siz ilin genel ortalamasına vurduğunuz zaman eğitimde başarılı olmanız mümkün değil. Dolayısıyla bizim önce bu istihdamı bu kentte oluşturup tarım sanayisini ve tarım istihdamını burada güçlendirmemiz lazım ki sonra eğitime yönelik tedbirler alalım.